Peki sevgili Alptekin Hocam, özel gereksinimi olan bireylerde terapi yöntemleri nelerdir?
Şimdi ee, şu ana kadar dediğim gibi eğitim ve ilaç, bunun dışında başka bir yöntem yok gibiydi. Ama şu anda nöromodülasyon dediğimiz bir yöntem var. Nöromodülasyon nedir? Nöromodülasyonda ilk önce Q E E G ile beyin haritası çekiliyor. Şimdi Q E E G ile çekilen beyin haritasının farkı ne? Q E E G ile çekilen beyin haritası bize ne çalışıyor ne çalışmıyor veriyor. Q E E G o kadar güzel bir harita ki fonksiyonel bir beyin haritası. Biz bu haritayı herhangi birine çekebiliriz. Herkese çekilebilir ve çekildiğinde kişinin kendi psikolojik durumunun anlatmasına ihtiyaç yok. Biz haritaya bakıp hmm, travmam var. Senin anksiyeten yüksek. Senin resim yeteneğin muhteşemmiş. Senin müzik kulağın harika.